Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beraber arkadaşlar burası P T T S, burası neresi geçiyor? Sekiz geçiyor. Ondan bahsedeceğim.
Merhaba, buyurun.
Güzel bir e, video söylemek istiyorum.
Abi burası hep beni buyurun.
<laughs> Adam salladı. Ben şu an ünlü oldum biliyor musun? Ben her şey ünlüyüm. Kesin olay. Bugün sizlerle birlikte video çıkacağım arkadaşlar. Burası Sirkeci önü. Yani e, bu tarz video isterseniz güzel bir video girin arkadaşlar. E, Atalay Kaplan yoksa yedi Enes kanalı takip edebilirsiniz. Bak bakalım. Durdum. <laughs> E, yorum Atalay Kaplan yoksa yedi Enes kanalı takip edebilirsiniz. TikTok'ta e, yapıyorum. Şen yayın yapıyorum. E, onun da A Hadi var Ata Ay Ailesi orada takip edebilirsiniz. Bugün sekiz şu an. Ee, şuna baksana. Ayın şey kostümleri. Ee, biz şu an e, video vloglarına gelecek. Ee, siz beğendiniz. Ee, videomu devam ediyorum arkadaşlar. Ee, onun için göre sizden yiyeceğim. Çok güzel bir şey. Niye böyle diyor? Anne. Bak yine her şey yapıyorsun ama. Ben girmeyeceğim. Ben dışarıdayım.
Hayır Atalay'cığım, dışarıda seni bırakamam.
Evet, dışarıdayım.
Dondur onu, bir dolanalım, çıkınca devam edersin.
Ben hayır. Arkadaşlar ben dolduracağım. Ben bunu beklemeyeceğim. Arkadaşlar ee, bayağı bir uğradık. Hani sol sağ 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 çıkmaya uğraşıyorum. Bir, bir türlü çıkamadı. Neyse. Onu göstereceğim. E, bu mina. Dışarıdaki geçebilirse geçebilirsin de gösterebilirsem. Şöyle bu mina daha güzel bir lüks bir güzel bir şey. Çok güzel bir video gelecekti. Ee, bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz bir video istiyorsanız güzel bir bunlar gelirse benim için, diğer benim için kaç like istiyorum? Ee, yetmiş beş bin like benim için, benim için, benim için.
Evet, devam edin. Video devam edin. İzlemeye devam edin. Çok güzel video gelecek. Burada e, sekiz e, ne diyebiliriz? Sekiz yaz tatili vlog diyebilirim. Diyebilirim. Burada part olacak. İlk videoda. Ha bu o bir bak. Sekiz e, ilk kez part. Bu iyi. Evet, mantıklı. Evet. Abone olursanız çok da sevinirim arkadaşlar. Selam, hoparlör, aleko.